Mülkün gerçek sahibi kim? Dünya ve içerisindeki her şeyin gerçek sahibi Allah Teala'dır. İnsanoğlu ise birer emanetçidir. Mülkiyetin hükümleri, sorumlulukları ve sınırları vardır. Son zamanlarda bazı kesimler tarafından bir takım sloganlar bu gerçekleri perdeleme ve çarpıtma maksadıyla ortaya atılmıştır. Bir perdeleme aracı, Ümmetin Malı sloganı. Ümmet, inanç birliğiyle birbirine bağlı Müslümanların tamamını kapsayan geniş ve kuşatıcı bir kavramdır. Bu kavram, sınırları aşan bir kardeşlik duygusunu, ortak sorumluluk bilincini ve Allah katındaki değerleri esas alır. Böyle yüksek bir anlam taşıyan ümmet kavramıyla mal-mülk gibi dünyevi bir kavramı yan yana getirmek sığ bir bakış açısıdır. Zihinlerde ve mümin gönüllerde ümmeti Muhammed olarak kazınmış olan bu terkibi bozarak ümmetin malı gibi yeni bir terkip üreterek birlik beraberliğe davet eden bir kavramı ihtilaf aracı haline getirmiştir. Esasen ümmetin malı söyleminin arkasına gizlenen niyet tümünü ele geçirme ve yönetme hırsıdır. Bu hırs, hakkımız olanı alacağız. Şeriata göre olursa şeriatla, olmazsa devletin kanunlarına göre, onunla da olmazsa orman kanunlarıyla. Mutlaka hakkımız olanı alacağız. Benzeri söylemlerle kendisini açıkça göstermiştir. Kendileri tarafından çeşitli vesilelerle itiraf edildiği üzere merhum Gavsımız Şeyh Seyyid Abdülbaki el-Hüseyni Hazretlerinden intikal eden ilim ve irşad mekanlarının yarısından fazlasına daha vefatının ilk günlerinden itibaren el konulmuştur. Bu mekanların anahtarları değiştirilerek kendilerinden olmayanlar bu mekanlardan kovulmuştur. Mekanlardaki tabelalar indirilmiş, kitaplar kimi yerde çöpe atılmış, kimi yerde satılmış, mali kaynaklar gasp edilmiştir. Bu vicdansız uygulamalar ilan edilen on maddeyle temellendirilmiş, meşrulaştırılmaya çalışılmıştır. Sürecin başında eleştirdikleri ve reddettikleri her şeyi birer birer yapınca söz konusu maddeler boşa düşmüştür. Nitekim iki yıldır yaşananlar söylemlerin ve eylemlerin çelişkisinden ibarettir. Bugün koparılan yaygara, ümmet malına sahip çıkıyor sloganları ele geçiremedikleri mekanlar içindir. Büyüklerimiz tarafından ilim ve irşad mekanlarının mirasa konu olamayacağı defaatle kamuoyuna ilan edildiği halde buraların miras yapılmak istendiği yalanı tekrar tekrar söylenmektedir. Bu ezber söylemle bir grup insanın eline tek elden üretildiği belli olan pankartlar verilerek medyada yer edinip kamuoyunu yanlış yönlendirmek maksadıyla Şeyh Seyyid Abdülbaki el-Hüseyni Hazretlerinin evlatları ve torunları protesto ettirilmiştir. Meşrepten uzaklaşınca.
Nabza göre şerbet usulüyle hareket edilerek kimi zaman mahkeme nezdinde, kimi zaman müminlerin gönüllerinde suçsuz insanlar mahkum edilmeye çalışılmaktadır. Zafere giden yolda her şey mübahtır anlayışıyla hareket edenlerin, Allah Teala'nın mahkemesinde mahkum olacağına iman edenler, onların sanal zaferlerine kulak asmamaktadır. Aslı astarı olmayan söylemler ve sloganlar her fırsatta tekrarlanarak bir manipülasyon aracı olarak kullanılmakta, bu yolla yönetime tümüyle hakim olma arzusu gizlenmektedir. Neticede ümmetin gerçek meseleleriyle ilgilenmek yerine suni gündemler oluşturmak ifşada değil, ifsada neden olmaktadır. Fitneyi bitirmek kolaydır. Meşrep terk edilerek sosyal medya dinamiklerine, medya manipülasyon taktiklerine göre takip edilen usul kamuoyu nezdinde karşılık bulmamaktadır. Kamuoyu tarafından siz ümmetsiniz de onlar değil mi? Ümmetin sözcülüğü yetkisini size kim verdi? Ümmetin derdi yerine sadece malıyla meşgulsünüz gibi sorular yöneltilmekte, bu sorular cevapsız kalmaktadır. Ayrıca tasavvuf karşıtı çevrelere çokça malzeme verilmiştir. Şeriat onlara yetmedi, mahkemelere mecbur kaldılar. Mirası bölüşemediler, birbirlerine düştüler gibi söylemler buna neden olanlar için bir utanç vesikasıdır. Kamuoyunu çokça meşgul eden bu meseleler aslında şer'i bir belirsizlik veya tasavvufi bir ihtilaf içermemektedir. Hırs ve öfke bir kenara bırakıldığı takdirde çözüme ulaşmak, fitneyi ortadan kaldırmak, müminleri üzen manzaralara son vermek çok kolaydır. Şer-i şeriften, sünnet-i seniyeden ve tasavvuf adabından uzak bir takım popülist söylemler aracılığıyla oluşturulan suni ihtilaflar sonucunda asli vazifelerin yapılamayacağı ve nihayetinde asli gayeye ulaşılamayacağı da gayet açık bir gerçek olarak karşımızda durmaktadır. Cenab-ı Hak, ümmeti Muhammed'in gerçek dertleriyle dertlenebilmeyi bizlere nasip eylesin. Şeyh Seyyid Abdülbaki el-Hüseyni Hazretlerinin otuz yıllık irşadı boyunca hiç taviz vermediği şeriat ve sünnet-i seniyye doğrultusunda ilim ve irşat hizmetlerini yürütebilmeyi, niyeti bu yönde olan herkes için kolaylaştırsın ve bereketli eylesin.